T R K. Aferin, aynısı bak, bu ayrı ayrı yazmış, bunu da bitiştirmiş. Ve la ilahe gayruk. Aferin.
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Gözüküyor. Şimdi bu bilek güreşi masası. Buna bilek güreşi masası deniyor. Şunlara, bunların ismi de dirsek bedi. Neden? Dirsek koyuyoruz ya. Dirsek koyduğumuz için. Diyorsunuz, tuş ediyorsunuz ya. Ha, oradan alıyor ismini. Bunların ismi de tutamaç. Yani bilek güreşi yaparken bir elimiz bunu tutuyor, dirseğimiz buraya geliyor. Şimdi burada önemli olan, bilek güreşinde önemli olan iki üç şey var. Bunları söyleyeceğim. Sonra sizden bir iki üç tane, bir iki kişiyi buraya alacağım. Uygulamalı göstereceğim. Sonra size yarışma yapacağız. Şimdi tanıtıyorum. Bilek güreşi nasıl yapılır? Bilek güreşi şu değildir. Bak şu değildir. Bilek güreşinde üç tane kolda açı vardır. Bakın. Bir burası var, bir burası var, bir burası var. Şimdi tek başına şu nedir? iki üç kilo bir şeydir değil mi? Bunu herkes yener ama bunu vücuda bağlamamız lazım. Şimdi ilk önce şu açıyı kapatıyoruz. Bakın. Hop kapattık. Gördünüz mü? Bak. Burayı bağladık. Şimdi burası kaldı.
Mert getir de gel.
Şimdi burada bir açı kaldı. Çömelin. Şimdi bu açıyı da kapattık.
Çömelin, çömelin.
Gördünüz mü? Bak. Bu açı da kapandı çocuklar. Bakın. Şu iki açı kapandı. Şimdi bu yine burayla gitmeyeceğiz. Şu vücuda bağladık, kilitledik buraya. Şöyle geldik. Şimdi sağ yapıyoruz değil mi? Sağ ayağımız ileride olacak. Şimdi bak, bakın. Vücut kalça bu tarafta kalacak. Şu vücut bile gidecek. Şu vücut bakın şöyle. Bak gördünüz mü? Hani bu böyle gitmiyor. Vücutla birlikte gidiyor. Bak. Hadi tezahürat. Tezahürat yapın hadi. Hadi oturun. Hadi. Yavaş yavaş. Hazır. Hazır. Dur.
Bilek, bilek güreşinde birinci olan arkadaşınıza İrfan Gençlik Bursa e, Spor ve İzcilik Kulübü adına teşekkür ediyorum. Bu kardeşimize güle güle kullanmasını diliyorum. Spor hayatında başarılar diliyorum.
Hadi, hadi. Böyle bir
Sen çakma.
kenara
Sana da bir tane abi.
Sorun yok. Al, gel. Al.
Evet, şey Ayaz Ayaz bir tane ver abi.
Bir dakika, sana vermedim ya. Gel.
Ya küçük yıl sonra gideceğim. İsmail Yusufoğlu, Yeni Temenyeri Camii İmam Hatibi. Yaz kursları boyunca biz öğrencilerimize e, dini bilgilerinin yanında spor aktiviteleri de yaparak e, üç dört haftalık bu süreci hem e, bilgi, dini bilgiler konusunda hem de sportif konulardan e, zaman zaman sıkılmamaları için böyle etkinlikler yapıyoruz, spor etkinlikleri yapıyoruz.
Camideki çocuklarımızın Kur'an eğitimine başlaması, onlara ödül, bir etkinlik, e, bilek güreşi sporuyla tanışmaları, e, mükafat şeklinde düşündük. Çocuklarımıza e, iyi bir eğlence oldu. Hem atasporumuzu tanımış oldular. E, hem onları camiye gelmelerinde, derslerinde motive olmalarında faydalı olacağını düşündük. Böyle bir şey düşündük. Ve sanırım ilk oluyor camilerde bilek güreşi. İnşallah bundan sonra diğer camilerimize de davetler var. Gideceğiz inşallah.